Hiva ne yapıyorsun anneciğim? Anneciğim o dolaplarla oynama, çok tehlikeli, ellerin sıkışır.
Hayır.
Orada oynama anneciğim, gel hadi odanda oyuncaklarınla oyna Hiva. Ellerin sıkışır ama gel hadi.
Hayır.
Gel anneciğim gel. Ellerin sıkışırsa çok kötü olur sonra parmakların şişer.
Hayır.
Hadi anneciğim. Hiva dolabı kapat gel kızım.
Elim sıkıştı.
Ne? Sıkıştı mı parmakların? Ben sana söyledim parmakların sıkışır diye.
Elimi geldi.
Şuraya bakın, Hiva'nın parmakları dolaba sıkışmış. Şimdi kurtaracağım seni parmakların şişmeden.
Anne elimi geliyor burada.
Dur anneciğim, şimdi dikkatlice açacağım dolabı.
Acıyor.
Çıkar ellerini anneciğim. <gasps> Hiva'nın parmakları morarmış. Ben sana söyledim anneciğim dolapla oynama diye. Hemen yara bandı yapıştırmamız lazım.
Acıyor.
Dur anneciğim, yara bandı yapıştıracağız. Hiçbir şeyin kalmayacak. Bak nasıl morardı ya. Getirdim anneciğim. Elsalı Annalı yara bantlarını getirdim.
Açayım.
Aç anneciğim, ben yapıştırayım senin parmaklarını. Ay, Hiva'nın parmakları çok kötü oldu arkadaşlar. Getir anneciğim, açtım ben.
Anne. Anne, anne Elsa.
Evet, Elsa ve Annalı yara bandımız. Parmaklarını aç anneciğim.
Anne ben yapıştırırım.
Al sen yapıştır anneciğim. Ben açtım bir tarafını. Böyle uzunlamasına yapalım. Şöyle dur. Çok acıyor değil mi anneciğim? Bunu yapıştırdık mı hiçbir şeyin kalmayacak.
E buradakini.
Onu da, onu da yapıştıralım. Evet, böyle bekle. İyileşecek, tamam mı anneciğim? Ay öpüyor. <laughs> Bir daha dolapla oynamak yok, tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi anneciğim, şimdi böyle biraz bekle. Geçecek hemen.
Tamam. Ama